Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni bir konunun kapılarını birlikte aralıyoruz. Yazım kurallarına geçtik. Hem okul derslerinin, okul sınavlarının, deneme sınavlarının, K P S S'nin ve diğer sınavların vazgeçilmezi yazım kuralları hayatın her safhasında karşımıza çıkıyor sevgili dostlar. altı farklı testi ard arda çözeceğiz. Bu testlerde yetmişin üzerinde soruyu sizlerle paylaşacağız. Testlerimizi aynı zamanda P D F formatında açıklamalar kısmına bıraktığımı belirtmek isterim tekrar. Buradan bilgisayarınıza indirin, çözün. Ardından hem çözüm yöntemlerine hem de cevaplarına videolarımızdan ulaşabilirsiniz. YouTube kanalımızda sadece dil bilgisi soru çözüm videoları yok. Paragraf taktikleri, paragraf soru çözüm videoları, T Y T Türkçenin bütün konuları, A Y T edebiyat konuları, dokuz, on, on birinci sınıfa ait konularla kanalımız dopdolu arkadaşlar. Bunun dışında da onlarca konuyla sizlere hitap etmeye çalışıyoruz. İzlediğiniz bu videolar arkadaşlar karınca kararınca desteklemenizi ve bizi motive etmenizi umuyoruz, bekliyoruz diyoruz. Evet, kısa reklamın ardından şimdi hazırsanız buyurun sorularımıza geçelim. Soru bir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı var? Şunu belirtmek isterim arkadaşlar. Bu videomuzdaki sorular biraz kolay. Geçmiş yıllarda çıkmış yazım kurallarıyla ilgili soruları ve birkaç tane de ses bilgisiyle ilgili soruları testimize derledik arkadaşlar. Çerez tadında ısınmalık sorular bunlar. Soru bir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır diyor. A şıkkı ilk T B M M yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide, burada bir problem yok. Tarih yazımı doğru. Ankara'da toplandı, doğrudur. B şıkkı otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide Başkomutanlık Meydan Savaşı büyük yazılıyor. Bunda da sıkıntı yok. Zaferle sonuçlandı. C şıkkı Saltanat bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide tarih yazımında sıkıntı yok. D şıkkı Cumhuriyet yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte diyor. Hemen gözünüze çarpıyor. bin dokuz yüz yirmi üç T şeklinde olması lazım bu. T şeklinde olacak ekimiz. Neden? Çünkü bin dokuz yüz yirmi üç dediğimiz zaman üç yazıldığı zaman Ç harfiyle bitiyor. Yani sert sessizle bitiyor. Sert sessizden sonra gelen ekimizin D şeklinde değil, yine sert sessiz şeklinde olması lazım. Yani ünsüz uyumunun burada olması gerekiyor. Doğru cevabımız D şıkkında verilmiş. Soru iki. Aşağıdakilerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır diyor. Basit bir soru arkadaşlar. Doğru cevabımız A şıkkına saklanmış. Ağızın içi diyor. Burada ünlü düşmesi gerekiyor arkadaşlar. Ağız sözcüğü ünlüyle başlayan bir ek aldığı zaman ağzın şekline gelir ve bu orta hecemiz düşer. Buna hece düşmesi veya ünlü düşmesi diyoruz. Ünlü düşmesinin olması gerektiği bir yerde ünlü düşmesini yapmazsanız bu yazım yanlışı olarak karşınıza çıkar. A şıkkı doğru cevabımız diyoruz.
Üçüncü soruyla devam edelim. Bu cümlede altı çizili sözcüklerden hangisinin yazımı yanlıştır diyor. Bu da yine basit bir soru. Doktorlar yaşlılıkta şeklinde yapmış. Evet, bunun ayrımına varalım artık arkadaşlar. Sert sessizle bitiyor. Ses sessizle bittikten sonra ünsüz uyum olması lazım. Yaşlılıkta şeklinde yazılması gerekiyor. Yani D ünsüzünün T'ye dönüşmesi gerekiyor. Doğru cevabımız A şıkkında verilmiş. Soru dört. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük türetilirken bir ünlü kaybına uğramıştır diyor. Evet, bu bir ses bilgisi, ses olayı sorusu arkadaşlar. A şıkkı, bu çiçeğin yaprakları çok çabuk sararmış. Doğru cevabımızı A şıkkına yine koymuş. Sarı sözcüğü ar yapım eki aldığı zaman sararmak şekline dönüşüyor arkadaşlar. Buradaki ı ünlüsünün düştüğünü görüyoruz. Buna ünlü düşmesi diyoruz arkadaşlar. Doğru cevabımız A şıkkında verilmiş. B şıkkında daralmış, dar sözcüğünden al yapım eki almış, herhangi bir olay yok. C şıkkında morarmış, mor sözcüğünden ar yapım eki almış, herhangi bir ses olayı yok. D şıkkında pembe sözcüğünden pembeleşmek, herhangi bir ses olayı yok. E şıkkında beyaz sözcüğünden beyazlaşmak, herhangi bir ses olayı yok. Doğru cevap A şıkkı. Soru beş. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır diyor. A şıkkı, günlerdir aynı konunun tartışılması sabrını taşırdı. Sabır sözcüğü ünlü düşmesi var, yapılmış, sıkıntı yok, doğrudur. B şıkkı, bu konuda onun da fikrini almak istedi. Fikir sözcüğü ünlü düşmesi olması gerekiyor, yapılmış, sıkıntı yok. C şıkkı, törende çok mutlu olmuş, göğüsü kabarmıştı diyor arkadaşlar. Göğüs sözcüğüdür bu arkadaşlar. Ünlüyle başlayan bir ek aldığı zaman orta hecedeki vurgusuz hecemiz düşer ve göğüsü şekline dönüşür. Buna ünlü düşmesi diyoruz. Ünlü düşmesinin yapılması gerektiği yerde eğer bu olay yapılmıyorsa yazım yanlışı var demektir. Demek ki yazım yanlışı bu sözcükte yapılmış. Doğru cevabımız C şıkkında verilmiş. Ona bir armağan vererek gönlünü, gönül sözcüğü, burada ünlü düşmesi var. Bu ses olayı yapılmış, yazım yanlışı yok. Ağız sözcüğünde de yine ünlü düşmesi var. Ses olayı yapılmış. Burada yine yazım yanlışı yoktur. Soru altı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır diyor. A şıkkı, içtiği ilacın bıraktığı acımsı tadı gidermek için ağzına şeker aldı. Herhangi bir yazım yanlışı yok. B şıkkında nesili tükenmekte olan bazı hayvanlar koruma altına alınıyor. Burada ise yazım yanlışı var arkadaşlar. Nesil sözcüğü ünlüyle başlayan bir ek aldığı zaman ortadaki vurgusuz hece düşer. Buna hece düşmesi, ünlü düşmesi diyoruz. Burada yapılmadığı için yazım yanlışı vardır. Bu tür yazım yanlışları basit gibi görünüyor ama arkadaşlar oldukça zordur diyebiliriz. Neden? Parçanın içinde verildiği zaman biz bunu nesili şeklinde değil hızlı şekilde okurken nesli şekilde okuyoruz ve bu anlatım bozukluğu gözümüzden kaçıyor. Onun için bu tür yazım yanlışları tehlikeli yazım yanlışlarıdır. Hata yapma riskimiz bu yanlışlarda kolay olsa da vardır. Onun için dikkat ediniz arkadaşlar. Doğru cevabımız, yani yazım yanlışımızın yapıldığı şık B şıkkıdır diyoruz.
Soru yedi. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük ek alırken bu sözcüğün ünsüzlerden birisi düşmüştür diyor. Bu da bir ses bilgisi, bin dokuz yüz doksan dört yılında çıkmış sınavda. Sarı sözcüğü biraz önce de karşımıza çıkmıştı. Sararmak şeklinde burada bir ünlü düşmesi olmuştur diyoruz. Devrik sözcüğü devirmekten devrik olmuştur. İlk yapım ekini aldıktan sonra ortadaki hecemiz, ünlü harfimiz düşmüştür. Ünlü düşmesi var. C şıkkında burun sözcüğü ünlüyle başlayan bir ek aldığı zaman burnu şekline dönüyor. Burada yine ünlü düşmesinin olduğunu görüyoruz. D şıkkında fikir sözcüğü i ünlüsünü aldığı zaman fikri şekline dönüşüyor. Burada da ünlü düşmesi vardır. Fakat E şıkkına baktığımız zaman burada ünlü düşmesinin olmadığını görüyoruz. Bu sözcüğün kökü büyüktür arkadaşlar. Cek yapım ekini aldığı zaman burada bir ünsüz düşmesi meydana gelir ve bu sözcük büyüyecek şeklinde söylenir. Öyleyse doğru cevabımızın olduğu şık E şıkkıdır diyoruz. Soru sekiz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? bin dokuz yüz doksan beş yılında çıkmış. A. Şemsiyeni yanına almıyor musun? Herhangi bir yazım yanlışı yok. B şıkkı onunla görüşmeyeli yıllar oldu demiş. Burada da bir yazım yanlışı yoktur. C şıkkında sen de ablanla gitmeyecek miydin? Bir yazım yanlışı yok. Hem soru edatı hem de bağlacımız doğru yazılmış. D şıkkı bu soruyu tam olarak anlayamamış diyor. Burada da yine anlayamamış şeklinde yazmış. Fakat bunun doğrusu arkadaşlar anlamak sözcüğü. A sözcüğü geniş bir ünlüdür. Gereksiz bir şekilde bunu biz I şeklinde yazar daraltırsak bu da yazım yanlışı olur. Anlayamamak halk arasında söylenir. Fakat bunu yazı dilinde yaparsak işte buna biz yazım yanlışı deriz. Yazım yanlışının verildiği şık D şıkkıdır. Doğru cevabımız D şıkkı. Dokuzuncu soruyla devam edelim sevgili arkadaşlar. Aşağıdaki sözcüklerden hangisiyle bir ad tamlaması kurulurken bu kurala uyulmaz demiş. Türkçe'de ad tamlamalarında kaynaştırma harfleri N ve Ş kullanılır. Şimdi bu sözcüklerle birlikte tamlama kuralım arkadaşlar. İlk önce elma ile yapalım. Elmanın kabuğu dediğimiz zaman N kaynaştırma ünsüzünü kullanıyoruz. Yaranın kabuğu desek arkadaşlar burada yine N kaynaştırma ünsüzünü kullandığımızı görüyoruz. Mesela yazının sonunda desek, yazının sonu, burada da yine N kaynaştırma ünsüzü karşımıza çıkıyor. Mesela mavinin açığı desek, mavinin açığı, mavinin her tonu desek yine N kaynaştırma ünsüzünü kullanmış oluyoruz. Fakat sunun şeklinde söyleyemiyoruz. Mesela sunun rengi diyemiyoruz. Su sözcüğünden sonra suyun rengi şeklinde söyleyebiliyoruz. Demek ki N veya Ş kaynaştırma ünsüzleri su sözcüğünde isim tamlaması kurulurken kullanılmıyor. Y harfi kullanılıyor. Doğru cevabımız C şıkkında verildi.
Ve sonuncu sorumuz arkadaşlar, aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır diyor. A şıkkı üzerinde eskimiş rengi atmış bir palto vardı. Burada bir yazım yanlışı yok arkadaşlar. B şıkkında kipriklerine kadar toza toprağa bulanmıştı diyor. Yazım yanlışımız burada. Halk arasında söylenir bu arkadaşlar. Kiprik denir. Bu kirpiktir arkadaşlar. Kirpik. Kırpmaktan geliyor bu sözcük aslında. Gözlerimizi kırpıyoruz ya. Evet, kırpık, kirpik şeklinde aklınızda kalabilir bu. Bu halk arasında başka sözcüklerde de yapılıyor. Buna metastaz deniliyor. Yani iki tane harfin yerinin değişmesi. Mesela eşki sözcüğü aslında ekşi şeklinde söylenmesi gerekiyor. Doğrusu bu. Fakat halk arasında çok yaygın bir şekilde eşki denilir. Mesela köprü sözcüğü halk arasında körpü şeklinde söylenir. R ile P yer değiştirmiş, aslı köprü şeklindedir. Mesela yalnız değil, doğrusu yalnızdır. Yalın sözcüğünden gelir bu sözcük. Yalın tek başına yalnız şeklinde halk arasında söylenir. Mesela yanlış şeklinde söylenir fakat yanılmak sözcüğünden yanılıştır bu. Kipri mesela kirpi sözcüğü de halk arasında kipri şeklinde söylenir. Bunun doğrusu da yine kirpidir. Demek ki burada bir göçüşme oluyor. İki tane sözcük yer değiştiriyor. Halk bu şekilde kullanmayı, bu şekilde konuşmayı daha çok istiyor. Fakat yazıya geçirdiğimiz zaman bunun yazım yanlışı olduğunu söylememiz gerekiyor. Doğru cevabımız B şıkkında verilmiş. Yazım yanlışı B şıkkındadır. Değerli arkadaşlar, sevgili gençler, yazım bilgisinin, yazım kurallarının ilk testini burada bitiriyoruz. Diğer testlerde buluşmak dileğiyle kendinize iyi bakın. Sevgiyle, sağlıcakla kalın.